Kocaelispor'un basın ve medya ilişkilerinden sorumlu başkan vekili ABDULKADİR Yılmaz, Kocaelispor'un Ankara Demirspor'u 3-0 yendiği çeyrek final rövanş maçından sonra maçı izleyen basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Şimdi tabii playoff'a kaldık. Bu maçlar iki ayaklı olduğu için bunu sabırlı olmamız gerekiyor. Bu ilk turun ikinci maçıydı. İkinci ayağıydı. Ankara'dan bence güzel bir skorla dönmüştük. Burada kendi evimizde, kendi sahamızda sabırla sonuca gideceğimizi düşünüyorduk ve öyle de oldu. İkinci yarı umduğumuz skoru alıp bir üst tura çıktık. İnşallah Perşembe günü Hekimoğlu'yla da burada iyi bir skorla Pazar günü Trabzon'a gideriz diye düşünüyorum.
Evet, oyuncu değişikliklerden sonra oyun gerçekten çok önemli bir etkisi oldu. Oyunla ilgili neler söylemek?
Şimdi ekibimiz hoca, teknik ekibimiz çok güzel hazırladı. Aslında yedeği yok aslında. Tam bir aile gibi hazırlandılar. Bütün herkes motiveydi. Bir de son birkaç gün zaten tesislerde onlarla beraberdik. Beraber yedik, beraber içtik. O açıdan arkadaşlar tam motiveydi. Ne yapacaklarını da sahada biliyorlardı. İlk yarıyı kontrollü oynadık gördüğünüz gibi. Sonra değişikliklerle birlikte gerçek Kocaelispor'u gördük. Kısa sürede zaten işi bitirdik. İnşallah Perşembe günü içeride de böyle yine akıllı oynayarak, sabırlı oynayarak avantajlı bir skorla Trabzon'a gideriz diye düşünüyorum.
Evet, maçın içeride olması bir dezavantaj olabilir mi?
Artık bu saatten sonra Kocaelispor için avantaj dezavantajı değil, akıllı oynayacağız. Sabırla hedeflediğimiz bir üst lige kol kola beraber yürüyeceğiz inşallah.